Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Hükmün Keyfiyeti bölümünü okuyoruz. 4896. hadis. Haris İbni Amr İbni Ahil Mugri İbni Şube Muaz radıyallahu naklen anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Muaz'ı Yemen'e gönderdiği zaman kendisine sorar. Sana bir dava geldiği vakit nasıl hükmedeceksin? Allah'ın kitabıyla hükmedeceğim der Muaz. Yani meseleyi Kitabullah'ta bulamazsan diye Allah Resulü Aleyhisselam tekrar sorar. Bu sefer Muaz Resulullah'ın sünnetiyle hükmedeceğim der. Allah Resulü Aleyhisselam ne Kitabullah'ta ve ne de Resulullah'ın sünnetini bulamazsan diye tekrar sorunca Muaz kendi reyimle içtihat edeceğim, hüküm vermekten geri durmayacağım. Muaz radıyallahu anh der ki bu cevabın üzerine Resulullah Aleyhisselam memnun kaldı. Göğsüme eliyle vurup Allah'ın elçisinin elçisini, Allah'ın elçisini memnun edecek usulde muvaffak kılan Allah'a hamdolsun buyurdu. Evet. Bu hadis bizim için, fıkıh için çok önemli. Burada içtihat anlatılıyor. Kitabullah'ta, Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette olmayan bir hadise çıktığında onu benzeri ile kıyaslayıp ortaya yeni bir hüküm koymak. Şu an aklıma ilk gelen örneği veriyorum. Tüp bebek. Şimdi 14 asır önce tüp bebek yoktu. Hadisler ve ayetlerden tüp bebeğe dair hiçbir işaret bulamıyoruz. Ne yapıyor müçtehit? Kıyas ediyor. Hükümler belli. Bakıyor. Her şeyi yerine oturtuyor. Diyor ki babanın spermi annenin rahmine giriyor ama normal olan bir cinsel birleşme yoluyla değil, doktor vasıtasıyla, doktor eliyle oluyor. Arada bir doktor var. Normal dışı bir hal. Lakin Evli çiftin erkeğin sperminin kadının rahmine girmesi caiz olan, diyor ki bu şartlarda olursa, yani sperm babanın, yani nikahlı kocanın olursa bu caizdir diyor. 4897. hadis. İbn-i Seleme radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam odasının kapısında bir münakaşa işitmişti. Yanlarına çıkıp ben bir beşerim, bana ihtilaflılar gelir. Bunlardan biri diğerine nazaran daha belagatlı, ikna edici olur. Ben de onu diğer doğru söylediğini zanneder, lehine hükmederim. Ancak kime bir Müslümanın hakkını vermiş isem bunun ateşinden bir parça olduğunu bilsin. O ateşi ister yüklensin, ister terk etsin, kendisini bilir buyurdular. Bu hadisten çok uzun bir ders çıkar. Ama ben özet geçeceğim. Bakın, ben bir beşerim diyor. Ne diyordu Kur'an-ı Kerim? Bize ne öğretiyordu? Ene beşerüm mislüküm yuha ileyh. Ben de sizin gibi bir beşerim, bana vahyedilir. Allah Resulü Aleyhisselam bir beşerdir. Ona bir tanrı vasfı yüklemeyin. Yani geleceği bilen, geçmişi bilen, her şeyi bilen yüklemeyin. Ama Allah Resulü Aleyhisselam'ı normal bir insan seviyesine alıp bizim seviyemize alçaltıp Resulünü de yok saymayın. Hakkını doğru verin. Allah Resulü Aleyhisselam bir beşerdir. Ama ona vahyediliyor. Yani ne o da bizim gibi insandı deyip alçaltabilirsin, ne de onu neuzubillah onun da bize öğrettiği gibi İsa yaptıkları gibi yapmayın Hristiyanların tanrılık vasfına alabilirsin. Dengeyi koruyacaksın. Ve bu denge de çok yapılan bir hata. O da bizi bir insandı diyerek basitleştirip onun Resullüğünü vahiy alıyor olabilirliğini, vahiy alıyor oluşunu yok saymak. Biz Allah Resulü Aleyhisselam'ın mübarek sakal teline hürmet ediyoruz arkadaşım, hürmet ediyoruz. Hırkasına cami yaptırmışız. Sırf hırkasını korumak için bir bina inşa etmiş bizim ecdadımız. Allah onlardan razı olsun. Diyor ki siz ona tapıyorsunuz. Biz ona tapmıyoruz. Biz onun çok kıymetli olduğunu aklımızda tutabilmek için bunu yapıyoruz.
Onu normal bir insan görmüyoruz, Tanrı da görmüyoruz. Onu hak ettiği dereceyi verecek şekilde görüyoruz. Bana ihtilaflar gelir. Yani ben sizin aranızda hükmederken bana vahiy gelmediyse o konu hakkında bir insan olarak elimdeki delillere bakıyorum. Dava dosyasına bakıyorum ve karar veriyorum. Sen bundan yola çık. Benim hocam, benim şeyhim her söylediği doğrudur. Ya Allah Resulü demiyor ki bana her konuda vahiy gelir. Sen nasıl bunu yapabiliyorsun ya? Tanrılaştırmayın insanları ya. Allah Resulü dahil hiçbir insanı tanrılaştırmayın. Burada hani bizim konumuzla alakalı olan şey, sen mahkemeden kitabına uydurarak, kanunların açıklarını bularak, sahte delil üreterek haklı çıkmış olabilirsin. Önemli olan Allah katında o davanın sonucu. Ne yaparsın? Ateş yüklenirsin, ateş. Sen davayı kazandın diye kendini ve etrafındakileri kandırarak sevine sevine gidersin, çıkarsın mahkemeden. Sırtında bir ateş yükü vardır. O görünmez ateş yüküyle öldüğün anda muhatap olursun. Ha ne diyor sonunda hadisin? İster terk etsin. Yani kendi bulur, kendi bilir. İster ateşe yüklen, ister yüklenme. Senin kendi seçimin. Burası dünya, bir imtihan. 4898. hadis. Sahiheyn'in bir rivayetinde hadis şöyledir. Ben de sizin gibi bir insanım. Siz davalarınızın halli için bana geliyorsunuz. Bazınızın hüccet yönüyle diğer bazısından daha ikna edici olması, böylece benim işittiğime dayanarak onun lehine hükmetmem mümkündür. Kimin lehine kardeşinin hakkında bir şey hükmetmişsem bilsin ki onun için cehennemden bir ateş parçası kesmiş oluyorum. Sen hakimi kandırabilirsin, yargıyı kandırabilirsin. Sahte delil üretebilirsin. Olan mevcut delilleri gizleyebilirsin. Dünyada kazanabilirsin. Ama ahirette kaybedersin. 4899. hadis.
Eşas İbni Kays'ın anlattığı göre Humus'tan bir köleyi Abdullah'tan 20.000 dirheme satın almış ve Abdullah kölenin bedelini almak üzere kendisine bir adam göndermiştir. Adam gelince Eş'as, ben onu 10.000'e satın aldım dedi. Abdullah da öyleyse seninle benim arama hakem olacak bir kimse tayin et dedi. Eşas, benimle kendi aramda sen hakem ol dedi. Bunun üzerine Abdullah, ben Resulullah Aleyhisselam'ın alışveriş yapan iki kişi ihtilafa düşerse ve aralarında da delil yoksa mal sahibinin söylediği esas alınır veya alışveriş terk edilir dediğini işittim dedi. Evet. Şimdi İmam Malik ve İmam Şafii satıcıya malı söylediğin fiyata sattığına dair yemin et denir. Satan yemin ederse müşteriye ya satıcının söylediği fiyata malı satın alırsın ya da söylediğin fiyata sattığına dair yemin edersin denir. Eğer yemin ederse satana iade edilir. İmam Şafii'ye göre ise malın mevcut olması ile telef olmuş bulunması arasında fark yoktur. Hüküm böyledir. Çünkü her ikisi de yemin etmiş, birbirinin söylediği fiyatları reddetmiştir demişlerdir. İmam-ı Azam'a göre istihkaktan sonra yemin edince müşterinin sözü esas alınır. Bu fıkıhla ilgili hadis. Biz bereket olsun diye okuduk. Doğrusunu Allah bilir. Velhamdülillah.